Günaydınlar. Cumartesi gününden merhabalar. Kanalıma, videoma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün birazcık geç kalkmışız arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün tatil. Onun vermiş olduğu rahatlıkla geç kalktık. Şöyle bir sucuklu yumurta yapayım. Çayımı da demledim. Ay, kaşığı da düşürdüm. Ben sucuklu yumurta tüketmiyorum. Bizimkilere yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Sucuklu yumurta. <laughs> Günaydın.
Günaydın. Al çayını.
<laughs>
Saat bir.
Doğru vallahi. Geç kalktık bugün.
Sensin. Hayır, sensin.
Şşt, hadi gel.
Sensin. Çocuğum.
Otur gel. Otur.
Sen ben en güzel ben çocuğum.
Evet. İkiniz de en güzelsiniz.
Bak ben de çubuk istedim annemde. Ama ben yatarken ben sen, sen bana telefon paylaşmadın.
<laughs>
Paylaştım, verdim. Ondan sonra ben de senin telefonu aldım. Saati verdin, vermedin saat. Hangisi saat? Şu birliklik saati vermedin ya. Şu dün mü? He, vermedin.
Saatlerimize bakın arkadaşlar. Dörde çeyrek var. Daha işler üzerimde. O kadar çok birikmiş ki bulaşığıydı, çamaşırıydı, evin dağınıklığıydı falan. Çok berbat bir durumda ev yani. Toparlamaya çalıştık bir nebze. Hatta çocuklara biraz söyledi. Elif'in odasını şöyle bir toparlamaya çalıştık. Toparlanmış hali bu şekilde. Ev güzel bir süpürülecek ama. Elif'in nevresimleri falan e, temiz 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 takılacak. Bayağı bir e, bu yatağı ben niye ters yapmışım ya? Neyse. Geçen Elif'imin yatağı kırıldı. Ee, birazcık yamuk duruyor ama olsun, idare eder artık. Yapacak bir şey yok. Ee, böyle buralar bu şekilde. Şu duvarların haline bakın yahu. Şuraların haline bakın. Toparlamaya çalışıyoruz bakalım. Yatak odasını toparladım. Biraz çamaşırlar vardı, katladım. Onların nevresimler değişecek. Öyle. Neyse. Akşamın yemeği de tavuk olacak.
Tavuğumu doğrayayım güzelce. Onu koyayım. O bir güzel bir tavuk sote yapacağım bugün. Ee, yanına da birazcık pilav yaparım belki. Bir de salata yaparım. Allah bereket versin. Şunları bir doğrayayım ben hemen. Tavuklarımı.
Şunu istiyorum. Şunu okuyacağım ben.
Bir dakika, o okumak şey değil, o ders çalışmak
Dur bir göstereyim.
Ya çok güzel.
için. Hece, sözcük, cümle, metin çalışmaları diyor.
Ya baba.
Evet.
Ya çok güzel.
Bu da akıcı okumak için.
Akıcı mı?
Hmm.
Şunlar da hikayeler.
Hikaye mi?
Bakın bunlar da Elif'imin hikayeleri.
Kodlama.
Evet.
Yarı yıl tatil seti.
Gömek.
Yarı yıl.
Tatil seti.
Türkçe, bir de matematik.
Panda.
Matematik. Güzel.
Panda.
Ay çok güzel.
Matematik panda.
Kesene bereket aşkoşum.
Afiyet olsun. Güle güle.
Elif'imle artık.
<laughs>
Okuyacağım.
Bir tıraş da
Şunlara bak.
<laughs> Durur mu?
olamadım. Tıraş olacaktım.
Şunlara bakıyorum.
Durur musun bir? Evet, Birol bir dışarı çıkmıştı. Elif'in
Tıraş olmaya çıktıydım aslında da.
Al.
evet berbere çıkmıştı aslında.
Berber e, safra kesesinden hastaneye yatmış.
Aa.
E, şeymiş. E, iltihaplıymış onunki. Sen de olduydun ya ameliyat.
Hı hı. Evet, ben de olmuştum safra kesesinden.
Dedim o kurtul filan dedim hani. İyi değil, yerlere yatarsın. Yerlere yattım da geldim hastaneye diyor. Beş gündür hastanede yatıyorum diyor.
Aynen. He.
Şey, geçmiş olsun bizim berbere de.
Evet.
Baktım öyle olunca da saçlar da papaz gibi olduydu aslında.
<laughs>
Neyse başka bir berbere ya da onun çıkmasını bekleyebilirim.
Doğru.
Oradan da kırtasiyeye gittim işte, onları aldım.
Fırsat bu fırsat kırtasiyeye gitti Birol.
Hmm.
Elif'in e, aslında bir fotokopi şeyi vardı, onu çıkarttıracaktı. Kırtasiyeci demiş ki fotokopiyi çıkarttırma abi, bunlar daha güzel çocuklar için demiş. Şöyle e, hece, sözcük, cümle, metin çalışmaları. Bir de akıcı okuma ses gruplarına göre e, kitaplar almış.
Bir de diyor ki kırtasiyeci, bu her sayfa fotokopi çekilirse beş lira.
Ay çok güzel. Evet.
Şimdi arkalı önlü düşün on lira. Bu sayfa on lira.
Evet. Hı hı.
Burada kaç sayfa var diyor. Seni çektireceğin şu kadar diyor. Fotokopi çektireceğin diyor. yüz lira diyor. Bu diyor.
Evet.
Bu kadar diyor.
Hı hı.
Şey yetmiş beş lira bu.
Anladım.
seksende de yetmiş beşe verdi. Bu yüz yirmi beş lira.
Şunlar da şunlar da hikaye kitaplarımız.
Böyle set bu.
Duru ile Umut. Elif, asla pes etme.
Şimdi
Bak oku. Oku annem.
hal
İkisini.
ha li
Evet. Bak.
do
Halil Luna Park'ta. Aa, tekerlemeler var. Çok güzel.
yağmur yağıyor.
Bak, tırtıldan kelebeğe.
T Hmm.
Bak şöyle bile güzel.
İlkbahar hayaller. Ay çok güzel Elif.
Evet.
Babanın kesesine bereket. Bak şurayı başlasın Elif'im. Çok güzel okur.
Bu Cu Li S.
Aferin. Evet, Elif'imin kitabı çok güzeldi. Biraz okuma yaptık değil mi anneciğim?
Evet.
Çok da güzel okudun maşallah.
Anne dün babayı ilk kiloyu yazmıştım ya, okumuş. Okuyayım mı?
Evet.
Babam balon aldı. Elif defter aldı. Bu kadar.
<laughs>
Aldı. Aldı olsa aldı bence.
Tamam, öyle olsun bence.
Aldı.
Evet, şimdi yemeğimizi göstereyim. Şöyle güzel bir... Ay anneciğim yavaş.
Güzümü gelmedi.
Gelmedi mi? Tamam.
Anne kitapları nereye koydum bir bakacağım.
Şöyle güzel bir tavuk sote. Elif şunu bir tutsana.
Ay dur.
Hı, şöyle tut. Hı. Tamam anneciğim. Şöyle güzel bir tavuk sote yaptım. Biraz da pilav yaptım. Şöyle de bol bir salata yaptım arkadaşlar. Şimdi güzel bir salatayı limonlayayım, soslayayım. Ee, akşamın...
Arkadaşlar şuna bakın bak. Hediyem olmuştu bu. Hiç almadı.
Evet.
Çok güzel sürüyor. Işıkları da var.
Hı hı.
Yeşil, kırmızı, mavi yazıyor. Yanıyor.
Güzel günlerde kullan anneciğim.
Babam bana iyi ki doğdu aldı bunları. Çok iyi sürüyor. Bir göstereyim mi yani?
Göster tabii ki.
Ay. Şu yeşil. Bir tanesi gidiyordu. Böyle oldu. Çok güzel sürüyor. Bana ikisi var. Daha iyi görüyor. Bahardan aynısı aldık biz.
Hı hı.
İsila da pembesini istedi.
Evet.
Sürüyor. Çok güzel sürüyor bile.
Hı hı. Çok güzel annem. Güle güle kullan bir taneciğim. Çok yakıştı.
Bunu dışarıda çok kullanmak istiyor.
Tamam.
Canım çok çekiyor bile.
Tamam. Evet, günlerden pazartesi. Kaç günlük vlogum var pek bilmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni hayvan bahçene gidiyoruz.
Ee, bugün evet
Hayvan bahçemize.
hayvan bahçesine gideceğiz.
Bahçe hayvan bahçesine gidiyoruz.
Ee, neydi ya, adını da unuttum. Neyse, ee, çocuklar istemişlerdi, söz vermiştim. Götüreyim onları, birazcık eğlensinler. Bugün de onlara bir pizza alayım diyorum.
Yes.
Değil mi?
Ya.
Bir de tavuk alayım. Ee, seviyorlar. Böyle birazcık şey olsun.
Gel.
Ee, serbest bir gün gibi olsun. Tatil nasıl olsa. Ben de dünden beri birazcık boğazlarım ağrıyor. O yüzden iyi değilim. Ee, çocukları götüreyim getireyim. Ondan sonra eh, bol bol dinlenirim. Termosu çıkarttım. Kahve yapıyorum. Ee, şeye gideriz. Bak adını unuttum şimdi.
Anne, anne.
Neyse, gidince söylerim sizlere.
Patenle video mu dışarıda hayvan
Sen beni tut. Nereye geldik onu göstereyim dedim. Ha, Evcil Hayvanlar Parkı'na. Adını evde unutmuşum. Hayvan bahçesi diyor. Bir oldu tıraş oldu geldi bir arabayı. Arabayı bir götürdü geldi. Bu ne kalabalık ve ben de bugünü seçmiştim. Pazartesiyi seçmiştim bir de. Aa. Neyse.
Burada böyle yol var mıymış?
Yukarıda var.
Evet.
Bura biraz değişmiş.
Değişmiş değişmiş.
Yok istemiyorum.
Burada ne varmış? Ankara kedisi diyor.
Kedi. Kedi? Gel başka bir kedi.
Ama çok da tatlı.
Horoz, horoz, horoz. Hani horoz gördüm orada.
Ha, tamam.
Öyle. Anne.
<laughs>
Ben burayı beğendim. Anne. Parkta var mı? Luna Park.
Hı hı.
Kedi geldi.
Dur bakayım Elif.
Anne burası ne güzel. Anne bak baba orada. Ne güzel.
Hı, kenardaymış. Papağan. Şu da bir başka. <laughs>
Ne olmuş?
Hı.
Yağlanmış.
<laughs>
Ne sevimli. Anne, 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 anne bak.
Ha, içine de
Ha evet.
Anne ne buldum? Bizim aynısı kuşumuz mavi.
Evet. Benziyor.
kuş.
Şöyle.
Aa, şu yerdeki gördün mü?
Hani?
Yerde yerde.
Aa Elif yerdeki kuşa bak, renkli. Kafası kırmızı.
Aa sarı da var. Anne papatya yeşil olmuş. Yeşil.
Şu da Amazon papağan. Ha, aa bak şurada da varlar.
Anne, anne bak bir daha kuş.
Şey diyor ya internette papağan.
Anne bak bir daha kuş. Anne üç tane var.
Evet.
Aa, uçtu. Bak.
Gördünüz mü kuşu?
Ay nasıl bak Elif.
Anne bak bu. Bu filmde.
<laughs>
Evet.
Baba beyaz şaka demişsin.
Be beyazı açmadı.
Anne bak bunun kuyruğu çok var.
Beyaz açmadı bak, bu açtı valla. Bak şunlar da.
Kuşa bak, kuşa bak.
Aa eli ben örü sesi duydum. Anne bak bu aynı filmde. Ay ben örü sesi duydum.
İki günün mü, üçüncü günün mü ardından arkadaşlar. Dedim ki geleyim hem bir videomu kapatayım artık. Ee, hem de şu mutfağı toparlıyordum. Ee, beraber yaparız diye düşündüm. Sesimden de anladığınız gibi bayağı bir hastayım. Ee, üşüttüm herhalde. İşler de birikti.
Mutfakta aldı başını gitti. Şuraları bir ocağımı falan kaç gündür silmiyordum. Şuraları bir sileyim de temizleyeyim dedim. Bugün günlerden salı, cumartesi başlamışım videoya. <laughs> Sabah kahvaltısında tava böreği yapmıştım. Onu çevirirken ocağa birazcık sıçradı. Bir de elime de sıçradı. Elimi de yakmışım. Neyse. Olsun bakalım, sağlık olsun. Şöyle bir şu ocağı falan bir sileyim. Şuraları bir temizleyeyim. Aslında evi süpürmem lazım. Evi temizlemem lazım da. Temizleyecek de enerjim de yok arkadaşlar. Ama şurası da dedim böyle durmasın. Şöyle bir kabasını alayım. Sonra tekrar bir cifleyeyim ben burayı. Çünkü kaç gün oldu. Ya. Dün biraz biliyorsunuz şeye gitmiştik. Ee, Evcil Hayvanlar Parkı'na gitmiştik. Bugün de çocuklar başladılar. Sıkıldık, dışarıya çıksak mı, hava alsak mı falan demeye. Yemek yok evde. Saat dört buçuk. Bugün, dün gene şansımıza hava güzeldi. Güneşliydi, iyiydi. Bugün öyle de değil.
Niye hasta oldum biliyor musunuz? Pazar günüydü. Çocukları bir banyo yaptırmıştım. Üstüm de çok ıslak değildi. Bir balkona çıktım. Ondan sonra üşüttüm herhalde. O yüzden. Mutfağı zar zor toparladım arkadaşlar. Masamı sildim fakat süpürmedim yani. Süpürme işlemi yapamadım. Gördüğünüz gibi buraları ışıl ışıl yaptım. Ocağım falan bayağı bir berbat durumdaydı. Buraları falan temizledim güzelce. Tezgahımı en güzel çamaşır suyuyla cifle temizledim, oldu. Bulaşık makinesi dolmuş. Onu çalıştırdım. Dün biz bir A yüz bire gitmiştik. Çocuklar pizza istemişlerdi benden. Onlara pizza almıştım. Hatta üç tane pizza aldım. Bir tanesini dün kızlara pişirdim. İki tanesini buzluğa koymuştum. Bir de bezelye almıştım. Buzluğumda bulunsun diye. O da buzlukta. E, erimesin diye kaldırmıştım. Buradakiler de öyle duruyor poşette. Şöyle iki tane greyfurt almıştım. Ee, biraz hastayım diye. Ekşi ekşi C vitamini ee, burada kalmış poşette. Bir de şu e, Sleepy'nin arkadaşlar doğal lavanta diyor. Ee, ben biliyorsunuz bu Sleepy'den çok memnunum. Ee, yüzey temizlik havlusu. Ee, kaç liraydı ya? Bunlar altmış liraya mı düşmüştü? Öyle bir şeydi. altmış liraydı. Bundan aldım. Sonrasında ne aldım? Şu Nivea'nın e, Ee, bir tanesi yüz temizleme jeli, bir tanesi de tonik arkadaşlar. Şöyle ikili bir tane ihtiyacım vardı. Şöyle yüz temizleme jeline. Nivea markası da güzel oluyor. Bundan alayım dedim. Bunun fiyatı da iyiydi bu arada. İndirimdeydi. Sonra şöyle kırmızı kalemlerden aldım Elif'e. Bulunsun diye. Sonra kendime yeşil çay aldım. Açayili, ananaslı. Bir tane şöyle gün kurusu kayısı almıştım. Böyle diyetlere uygun oluyor biliyorsunuz. Sonrasında da şey almıştım. Şöyle dut kurusu. Bende kansızlık var arkadaşlar. Ee, bir de diyet döneminde böyle canım tatlı bir şeyler istediği zaman e, güzel bir e, seçenek bu da. Bir tane de şöyle bir beyaz leblebi almıştım. Sonrasında da şu çikolatalarda indirim vardı. A yüz bir'de görmüşsünüzdür muhakkak. Şu Kahve Dünyası'nın çikolataları arkadaşlar. E, hatta bir tanesini çocuklarla bir ol açtı. Tadı çok güzel dediler. Ben yemedim, tadına bakmadım ama güzeldir. Zaten Kahve Dünyası'nın e, her şeyini çok güzel diyorlar. Bu da e, fındıklı sütlü çikolatası. Bu da indirimdeydi. Fiyatı oldukça iyiydi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane yediler, sekiz tane almışız. Böyle yiyor çocuklar. Bir tane de şunun fiyatı uygun geldi. Fatih markanın e, boya kalemini aldım. Aslında Elif, Elif'in var. Ama ben böyle bir şey istemiştim. Kutulu istemiştim. Ee, içinde de bir şey var bunun ya. Ne varmış? Bir kağıt gibi bir şey var. Hmm, şöyle bir şey. Böyle kalem aldım Elif'ime. Dursun bunlar yedekte evde diye. Şimdi hemen vermem bunları. Almış olduklarım bunlar. Bunları da göstereyim dedim sizlere. Daha dünden yapmış olduğum alışverişlerim arkadaşlar. Öyle bekletiyordum. Hani bozulacak da bir şey olmadığı için öyle duruyorlardı. Dediğim gibi pizzaydı, bezelyeydi. Öyle dışarıda durmayacak malzemeleri zaten hemen dolaba kaldırıyorum. Ama böyle bunlar beklemişti. Ben artık müsaadenizi isteyip hem videomu kapatmak için geldim karşınıza, hem de dedim ya birazcık rahatsızım. Ee, burada vedalaşalım sizlerle. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.